Arkadaşlar bugün yanımda
Tabii ki benimle. Tabii ki benimle. Başka kim olabilir?
Kayra var. Arkadaşlar bugün
Zombilerden kaçış üç. üç part üç.
üç üç Evet, pardon.
Part üç.
Bir kere iki çekmiştik en son ama o da çok uzun bir zaman aldı. Çekmeye vakit bulamadık daha doğrusu.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu sefer daha zor. Neden söyleyeyim mi?
Çünkü sabah ve sabah sabah
E, öyle değil. Hayır. Bir, bu tarafta da insan var. Bu tarafın sonunda da insan var.
yani biraz zor olacak. Bir de şuradaki balkon var. Orada çok zor olacak.
Evet ya.
Allah.
Her, her yerde insan var. Bakın.
İnsan değil, zombi Kayra.
Zombi işte. İnsanlar zombi diyoruz.
İnsanlar, insanlar insanlar çıkmış zombi dönmüş.
Bakın bu sırada doğum günüm iki Mayıs'ta ar- sınıf arkadaşım bana aldığı hediye.
Ne?
Sınıf arkadaşım bana aldığı hediye.
He, onu şey yapmıştım.
Melek.
E, evet, sana kalmıştı. Demek ki bir tane sınıf arkadaşım var.
Aa, bu, bakın bunu da ablam kolye diye almıştı. Arkasında hatta şey var. Biz bunu bileklik olarak taktık. Taktık güçlü.
Ben de şunu taktım. Toka olarak bile taktım. Çok saçma.
Bu normalde başörtü biliyor musunuz?
Ama ben bilmiyorum.
<laughs>
Bu, bu arada bu elbiseden aynısı bende var, şu elbiseden.
Ama onun kolları var. Şöyle şöyle.
Evet, içine sokmuş.
Evet, yoksa var bende de. Ama ben böyle kolsuz.
Evet, ben bende bu elbise var.
Ama ben kolsuz giymeyi daha çok seviyorum. Çünkü boynuma böyle öyle bir şey takıldığında. Yani bu, bu şey gibi. Mesela nasıl diyeyim, böyle boyna takılmış. Yani boyna ba- bağlamalı oluyor ya, ona benzetiyorum. Fransız'a benziyor. Biliyor musun?
Tamam, hadi başlayalım bence. İlk öncelikle kim gelsin?
Ben bakarım. Ben birazcık sinsiyimdir. Sinsiyimdir.
Sen ben Kayra, sen git, ben bu oradan bakarım sana. Sana mı? Bu arada şurada da bir tane çocuk var. Çocuklar da arkadaşlar zombi oluyor. Tabii biz dışında.
Evet.
Çünkü video kamera hani elinde telefon olanlara gelmiyor. Ve bizim elimizde de telefon var.
Şöyle. Hayır yani video videoyu biz çekiyoruz. Ondan bahsediyorum. Biz
Hayır, te Kayra telefon telefonu olanlar gelemiyor. Ya bizde, bizim elimizde telefon var.
Tamam.
Hadi Kayra sen git, ben arkadan bakarım.
Şunu tutsana. Şunu.
Hadi Kayra sana veriyorum.
Orada, orada, orada birini gördüm.
Bu. Sana veriyorum.
Orada bir tane zombi gördüm. Şu anda başını görüyorum.